Merhaba hanımlar, Kısmet Çeyiz ve Örgü adlı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere şöyle küçük pembe papatya yapımını anlatacağım. Bu çiçeği yapmak için önce sarı ipimizi elimize alıyoruz. Şöyle bir tane zincir çektim. Şimdi beş tane zincir çekiyoruz buraya. bir, iki, üç, dört, beş. Bu çektiğimiz zincirin uçlarını böyle bu şekilde birleştiriyoruz ve bir yuvarlak elde ediyoruz bu şekilde şöyle. Şimdi bu yuvarlağın içerisine on beş tane e, trabzan yapacağız. Onun için üç tane zincir çekiyorum. iki, üç. Şimdi milimin üzerine bir defa alıyorum. Şöyle bu yuvarlağın içerisine bu şekilde batıyorum ve şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki defa da çekiyoruz. Bir defa alıyorum. İki defa da çekiyorum. Böyle on beş tane trabzan dolduruyoruz buraya arkadaşlar. Bu küçük çiçeklerin yapımı için önce beş zincir çektik. Uçlarını birleştirdik. Bir yuvarlak elde ettik şöyle. Onun içerisine on beş tane ikili trabzan yaptım. Bir defa al, sardım ve iki defa da böyle çektim. Şimdi on beş trabzandan sonra bu trabzanların birbirine bağlıyorum. Bu tepeye getirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine şu şekilde şu şekilde sık iğne şeklinde bağlıyorum. Daha sonra bu trabzanların bu tepelerine sık iğne olarak böyle dolandıracağım arkadaşlar. Bu şekilde. Her trabzanın tepesine sık iğne yapıyorum böyle. Çekiyorum. Batırıyorum böyle. Sonra çekiyorum ikisini beraber. Böyle batırıyorum trabzanın tepesine. İkisini beraber çekiyorum. Bütün trabzanın tepesine aynı şekilde böyle yapıyoruz.
Böyle sık iğne şeklinde dolandırıyoruz. Şimdi bu sarı şu orta kısmını yaptık arkadaşlar şöyle. Şimdi sarı ipimizi kesiyoruz. Pembe ipimizi elimize alıyoruz. Şöyle sarı ipimizi kesiyoruz. Ve pembe ipi, çiçek yapacağımız ipi elimize sarıyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin şu ortasını şöyle şu şekilde yaptık. Sıra pembe ipe, ipe geldi. Elimize alıyoruz. Ve böyle bir tane zincir çekiyorum. Ve bu ipimi sık iğne yaptığım yere böyle bu şekilde böyle bağlıyorum ve dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Üzerine iki defa alıyorum. Aynı yere, bu battığım yere, ipimi bağladığım yere batıyorum ve bir, iki, üç defa da çekiyorum. Şöyle. Şimdi üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Milin üzerine alıyorum. Bu trabzan yaptığım yere, buraya trabzanla dolduracağız. Kenardaki zincirle beraber altı adet. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı. Şimdi e, bir, bir öndeki, bunun önündeki e, trabzanın tepesine böyle bağlıyorum sık iğne şeklinde. Şimdi dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Milin üzerine iki defa sarıyorum. Aynı yere buraya böyle batıyorum ve üç kere de çekiyorum. iki, üç. Şimdi üç zincir çekiyorum.
bir, iki, üç. Milin üzerine bir defa alıyorum ve bu aralığa altı, altı adet trabzan yapıyoruz. Kenarındaki zincirle beraber bir, iki oldu. Şimdi üç, dört, beş, altı. Şimdi altı tane trabzandan sonra aynı yere değil, şimdi bir öndeki trabzanın tepesine, önündeki trabzanın tepesine böyle sık iğne şeklinde bağlıyorum. Şimdi tekrar dört zincir, bir, iki, üç, dört. Milin üzerine iki defa alıyorum. Aynı yere, aynı yere böyle batıyorum ve üç defa da çekiyorum. Üçlü trabzan. Şimdi bu trabzanın içerisine altı adet tra- yeniden trabzan yapacağız. üç zincir çekiyorum ilk başta. Daha sonra içine giriyorum. iki defa da çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi aynı yere değil, hemen yan, sıradaki önündeki trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne şeklinde böyle bağlıyorum. Şimdi dört zincir, iki, üç, dört. Milimin üzerine bir iki defa alıyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç defa da çekiyorum. Sonra üç zincir milin üzerine alıyorum. Bu araya altı tane trabzan dolduruyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı. Bu şekilde bu sarı yaptığımız yerin her tarafına böyle buraya kadar dolandıracağız arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, çiçeğimizin yapraklarını böyle bu şekilde böyle işledik. Şimdi bu yapraklarımızı birleştirmesini yapacağız. Onun için çiçeğin yapraklarını yapmaya başlarken çekmiş olduğum bu dört tane zincir var burada. Şimdi bunların içerisinden ipimizi böyle bu şekilde alarak böyle direkt çekiyoruz. Yukarıya kadar bu işlemi böyle devam ettireceğiz. Zincirlerin içerisinden alıyoruz ve çekiyoruz. Sık iğne yapmıyoruz. Sadece direkt böyle çekiyoruz. Yani şöyle direkt çekiyoruz. Şimdi zincirin yukarısına kadar geldik şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Bir, bir, iki. Şöyle çeviriyorum yaprağımı. Şu yine bu, bu yapraktaki bu zincir, zincirli yere böyle batıyorum ve sık iğne şeklinde kapatıyorum. Şimdi tekrar iki zincir çekiyorum. Bir, iki. Yine diğer yaprak yapraktaki zincirle yaprağın arasına şu şekilde bağlıyorum sık iğne şeklinde. İki zincir. Yine buraya zincir çektiğim, dört zincir çektiğimiz yere bir, iki zincir, buraya, şuraya yani arkadaşlar şöyle iki zincir, sonra buraya bir, iki zincir çeviriyorum. Sıradaki yaprağın yaprakla zincirin arasında şöyle sık iğne şeklinde kapatıyoruz. İki zincir, diğer yaprağa geçiyoruz. İkişer zincir çekerek yaprakları böyle birbirlerine bağlıyoruz şöyle sırayla bir, iki, şöyle. Şimdi bu sıra bunda şöyle yapıyoruz ve bu şekilde bağlıyoruz. Tekrar iki zincir, diğer yaprağa bağlıyoruz bu şekilde. İki zincir, sıradaki diğer yaprağa bağlıyoruz.
İki zincir. Bu aradan giriyoruz, şu ipi alıyoruz ve sık iğne şeklinde bağlıyoruz. Bir, iki ve son son yaprağa geldik. Onu da yine yaprakla zincir arasına buraya şöyle onu da ona birleştiriyoruz yani. Bu şekilde iki tane zincir çekiyorum ve ipimi koparıyorum. Şimdi yapraklarımızı düzeltelim. Şöyle. Bu şekilde yapraklarımızı yaptık. Bu şekilde yaptık arkadaşlar pembe çiçeğimizi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Her türlü yorumlarınızı aşağıdaki yorum kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yeni bir videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.